Ne kadar mazut işi yapıyorduk amına koyayım. Şimdi benzin alacak paramız yok. Ne yapacağız amına koyayım? Ne yapacağınız kim bilo? Soyacağız. İlk kez mi tasu kardeş? Burası sen benle gel. <laughs> bilo sen de dapoyu <sende gülüyor> fırla. Zaten böyle şu an. Ayıp lan. Buna silah mı çekilir oğlum? Çok güzelmiş. Sus oğlum lan. Aşktan ağzımız kokuyor. Sen manitanın peşine mi düştün? Yürü hadi lan. Burun nasıl yardımcı olur Kibar da konuşuyor <laughs> lan. Boşalt kasayı boşalt. Lütfen bir şey yapma lütfen. Bağırma lan hanımefendiye. Korkacak. Yok korkma korkma. Sana bir şey yapmayacağız. Paraları alıp gideceğiz sadece. Yazık lan sana. Şu düştüğün hale bak hele. Boşalsana sen de, ne bekliyorsun? Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar tersi yok. Yoksa altın çocuklarız biz. Burada mı yaşıyorsun? İsmin neydi acaba? Her yolumdan hadi şorriyi naktı yürü, amına koyduğumun topu. Bizim mi yakalattıra acaba.